Hazırladığımız yumurta maması bal ve kaymak çok severek afiyetle yiyorlar. İçinde maydanoz sapı, havuç, rendelenmiş havuç, ondan sonra marul, ondan sonra da yumurta. Bir bütün yumurta.
Gerçekten iyi bir iş çıkardın.
Kabuğunu kırmadan.
Sevgi ve emek var. Her ısırışta bunu hissediyorsunuz.
Bal ve kaymak afiyetle yiyorlar.
Makarna restoranı burası alev alacak. Dayanılmaz lezzetler sunuyor. Türk mantarınız varsa lütfen bana gönderin.
Bir de yem, köklü yem koy. Islatıyoruz yemlerini, kök çıkartıyoruz. Ondan sonra o yemden de koyuyoruz bu mamanın içine. Afiyetle yiyorlar.
Bir yol vardır görünmez. Gönülden gönüle gider yaro, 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 yaro.
Kuşlarımızın cinsi forpus 3 aylık.
Birleştiren ve birbirine bağlayan bir yol var. Ve o yol Turkcell kalitesiyle tam 27 yıldır çok çekici.
Efsane diyoruz. Sizse hayatımın aşkını bulduğum yer. Biz ona dört jenerasyon diyoruz. Sizse.